Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte squish yapıyoruz. Ve squish'imizin ilk malzemesi bir kağıt. Arkadaşlar, siz de squishy yapacaksınız eğer böyle çizgili bir kağıt alın veya kareli. Çünkü öyle bana göre daha basit geliyor. Yani size göre de öyleyse bilmiyorum. İstediğiniz şekilde kağıt alabilirsiniz. İster kareli, ister düz, ister de çizgili. Arkadaşlar, ben kesmeye başlıyorum. Anlatırken keseceğim. Arkadaşlar, bu arada sonraki videomda benim böyle mesela nasıl desem boncuklarım var. Boncuk setim var. Ben o boncuklarla birlikte misina alıp misinayla boncuk yapma videosu çekeceğim. Yani bileklik yapma, kolye yapma videosu çekeceğim. O videoyu mutlaka izleyin ama o videoyu yarın çekeceğim veya öbürsü gün. Bilmem ne zaman çekeceğimi tam ayarlamadım. Ama çekeceğim zamanı yorumlara yazarım ben. Arkadaşlar, eğer ondan sonraki videoda hepiniz adınızı yorumlara yazın. Ben bir dahaki videomda adlarınızı bir kağıda yazıp hepsini okuyacağım. Hemen o sırada şunun kenarlarını kesiyorum. Evet. Şöyle keselim. Oldu. Şöyle kestim kenar taraflarını. Şimdi bunu düz bir şekilde böyle katlıyorum. Öldü. Bir saniye. Dur bir saniye. Yok. Evet, oldu. Tamam, şöyle oldu. Fazlalıklarını ben keseceğim tabii ki de. Bir saniye, biraz yamuk olmuş. Bir saniye, şuradan böyle yapıyorum. Böyle olsa da olur.
Evet, anca yapabildim arkadaşlar. Çünkü aynı yere koymak çok zor. Şimdi pirtimizi aldık. Ucunu açıyoruz. Şurayı şöyle açıyoruz. Bunun kenarına. Arkadaşlar bu arada ben daha önce 4 tane squish yapmıştım. İkisi küçük, ikisi büyük. Bir büyük olan da meyve ve bir tane unicorn'a benzer bir şey çizmiştim. Küçük olan da bir tane lace ve bir tane de kalp çizmiştim. Çok güzel olmuşlardı. Burada anlatırken bir yandan da bunu yapıyorum. Çok güzel olmuşlardı. Ve ben de bir tane daha yapayım dedim. Böyle şeylerle uğraşmayı çok seviyorum çünkü. Oldu. Evet, şimdi şurayı da şöyle yapalım. Oldu. Biraz şöyle yapalım. Böyle yapıyoruz. Evet, böyle yapalım. Şimdi çiziyoruz. Gücü yok. Heh, tamam. Var. Şimdi arkadaşlar bu squish'imde de hayvan çizelim. Şimdi hangi hayvanı çizsek? Aa, buldum. Çok güzel bir şey. Çizeceğim hayvan tırtıl. <laughs> Saniye yavaş. Oldu. Bu da oldu. Evet. Acaba şunun kuyruğu biraz uzun mu oldu? Dur silelim hemen. Silgi nerede? Heh, burada. Okey.
Çok güzel şeyler var. Ben bayılıyorum. Çünkü içine baktıkça çok güzel.
Evet, şöyle bir tane tırtıl çizdim. Şimdi yüzünü falan yapacağım.
Benim tırtılım acaba biraz komik mi oldu? Öyle olmuş olabilir çünkü şu tırtılın gözüne bakın. Biraz şey oldu. Tırtılın kulakları var mıydı şöyle? Ha, vardı galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Kardeşim geldi, kapıyı kapat.
Hı hı.
Ha. Bence böyleydi.
Nasıl bakayım?
Yani şuralara küçücük yuvarlak da koyayım.
Evet, çok güzel olmuş.
Eza kalemleri getirsene.
Hı.
Bir de onlardan da yapalım. Şimdi ne çizecektik? Unuttum. Bir saniye aklıma gelsin hayvan. Köpek çizelim. Ama yandan bakan bir köpek. Şöyle. Bu böyle. Şu şurada olacak. Efendim.
Kuruma açık mıydı?
Ne açık mıydı?
Açık bu. Şey, bu keçeli olan, pembeli olan, diğeri de mavi. Hangisi? Kuru olan mıydı, keçeli olan mıydı?
Keçeli olan kalsın.
Tamam. Zaten keçeli olan mıydı?
Böyleydi ya. Böyle miydi? Değil miydi? Ne? Bayağı unuttum. Ben eskiden köpek çiziyordum. Bir tatlı oluyordu. Çok tatlı falandı. Hı. Şöyleydi galiba. Hayır. Evet, şöyle bir tane köpek çizdim. <laughs> Böyle oldu. Başka bulamadım yani. Şimdi arı. Çok tatlı olur. Kesinlikle. Hadi bakalım. Biraz tombik arı olacak benimki. Şöyle. Arı nasıl çiziliyor ya? Dur. Ben hepsini unutuyorum.
Galiba böyleydi. Pek hatırlamıyorum. Ama böyleydi bence. Arkamda şu bana. Ha. Ha, tamam. Şöyle. Bence oldu. Şuradan da iki kanat. Ay çok tatlı oluyor. Bir şey büyük oldu ama bence idare eder. Ben çizdiğimi size gösteriyorum. Şimdi ne çizelim? Ne çizsek, ne çizsek, ne çizsek. Çok düşünüyorum. Ne çizelim? Bence aklıma işte hayvan gelmiyor. Kediyi çizemem. Kedi biraz zor bende. Şimdi ne çizsem? Düşün, düşün. Ya ne çizeyim? Bir saniye. Arı çizdik, köpek çizdik, turtle çizdik. Şimdi ne olabilir? Hiç aklıma bir şey gelmiyor. Ne olabilir? Düşünüyorum. Ama bulamıyorum. Ne çizelim? Ne olabilir? Hadi hadi. Bir şey gel artık. Arkadaşlar burada gerçekten gelmiyor aklıma bir şey. Düşün, düşün, düşün. Ne olabilir ya? Şaka gibi. Ne çizelim? Tamam, tavşan çiziyoruz. Tavşan sonunda aklıma geldi.
Nasıl şöyle birleşikti. Böyle bir saniye. Tavşanı çizemezsem başka bir şey çizeceğim. Normalde böyle şeyler çiziyor. Buldum. Tavşan da çizmeyeceğim. Kuğu çizeceğim. Çünkü tavşan da yapamam. Kuğu çizelim. Şöyle bir şey yapıyorduk. Burayı sivriltiyoruz. Böyle bir şey ekliyorduk. Dur, şurası biraz kalın oldu. Orayı yine ince yapacağım. Böyle miydi? Böyleydi galiba. Hadi. Vallahi ben böyle hatırlıyorum. Eskiden biz kankamla birlikte çiziyorduk kuğuyu. Ama şimdi çizemiyoruz. Böyleydi galiba. <laughs> Bir göstereyim. Bence böyleydi. Ben böyle hatırlıyorum. Kuğuyu pembe renge boyayacağım. Evet, şimdi çizsek. Yine düşünüyorum. Evet. Ne çizelim? Şimdi biraz daha kalemlerimden falan örnek alayım da çizelim. Kardeşimin kalemliği. Bu arada kalemlerden bir örnek alalım. Bakar mısınız ne kadar kalemi var kendisinin? Kalemlikte bu kadar keçeli kalem saklıyor. Eline bile sığmıyor ya. Ha, koy. Hepsi de bitmemiş. Şimdi buradan hayvanlı bir şey bulacağım. Boğaçacığı olmaz. Ya ne çizeceğim? Düşünüyorum. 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 Bulamıyorum. Şimdi tamam, bir saniye. Sakin ol ve ne çizeceğim? Onu düşüneyim. Kelebek çizelim. Biz eskiden kelebeği <laughs> öyle çiziyorduk. Ne çizeceğim? Kelebeği hangi renk boyasam onu düşünüyorum.
Göz, bir saniye yüzü. Böyleydi ya. Şurada küçük. Bence böyleydi. Ben böyle hatırlıyorum. Bir şey daha çizsek mi? Aklıma gelirse. Yok, çizmeyelim. Artık boyayalım. Evet, pembeyle ilk önce kuğuyu boyuyorum. Ne oldu? Şimdi köpeği aslında turuncu kahverengi yapacağım. Ben şöyle hafiften biraz turunculuk ekleyelim. Artık kulağı falan kahverengi olacak. Benim kahverengi boyam bitmiş, küçülmüş. Keçeli olsa mı? Yok, keçeli olmaz. Kahverengi. Heh, var, tamam. Buldum. Ah, şöyle bir tükenmezdi yapacağım kahverengi. Başka kahverengi yok. Evet. Şöyle. Köpeği böyle. Biraz turuncumsu yaptım. Biraz da belirleştireyim. Küçük bir taşırdım. Şu pembeyle de kuğunun üzerinden geçelim. Yani yoksa olmuyor. Evet. Şu kuğuyu da boyamak üzereyim. Hepsi canlı renkler olsun istiyorum. Elizat. Ablam bir gelse de Elif. Kuğumuz da boyadık. Çok mu cırlak oldu acaba? Şöyle bir kuğu yaptım. Size ters gözükebilir. Ama normalde düz. Annenin kafası sarıydı. Aynen sarıydı. Yanlış hatırlamıyorsam sarıydı yani. Evet oldu.
Şöyle hızlıca boyayalım. Elif. Elizan bir gel. Şöyle kanatları da mavi olsun. Yani. Çok yoruldum. Bir de bunu yapıştırması var. İşte içine ne bileyim poşet koyması var. Arkadaşlar kesinlikle eğer squish yaparsanız içine poşet koyun. Çünkü poşet koydukça daha bir böyle şıkır tadı oluyor. Yani ben poşet koyunca daha çok beğeniyorum. Bir kanadı boyadık. Sıra geldi ikinci kanada. Elif. Elif. Arkadaşlar bu arada kardeşimin adını sadece benim kanalımda Elizan yazıyor ama kardeşimin adı Elif Elizan. Onu da söyleyeyim. Yani niye Elif diye sesleniyor sanmayın. Başka kardeşim yok. Arkadaşlar biliyor musunuz? Benim kardeşim Elif Elizan dememize çok gıcık oluyor. Sadece ya Elif diyeceğiz ya Elizan diyeceğiz. İkisini birlikte kullanmayacağız. Öyle istiyor. Tırtırı rengarenk yapabiliyorduk. Tamam, ben rengarenk yapacağım. Şimdi renklerimizi çıkarayım ben de. Çıkardım. Şimdi ilk olarak ben mor kullanmak istiyorum. Sonuna mor koyacağım. Son tarafı mor olsun hadi. Kafası yeşil olacak. Kafası yeşil olacak, kararlıyım. Kafasını yeşil yapalım hemen. Şöyle.
Aa, bizim daha kelebeğimiz de var. <laughs> Ben unuttum. Kelebek orada küçük çizdim ya biraz. Orada gözükmüyor. Son anda hatırladım. Ay, bayağı yoruldum ya. Gövdesi şu renk olsun. Pek mavi değil bu. Bu böyle nasıl desem, değişik bir rengi var. Yeşil renginde ama farklı bir yeşil. Mavi renginde ama farklı bir mavi yani. Ya yeşilin tonu ya da mavinin tonu yani. Öyle gözüküyor çünkü. Bir de turuncu yapalım. Şöyle. Hop. Bicik. Evet. Tırtım biraz garip oldu. Ama ben yine de sevdim. Evet. Kelebeğimize gelelim. Kelebeğimiz bence yok, sarı da olmaz. Hangi renk olsun ya? Buldum. Bu renginde olsun. Arkadaşlar şimdi son dokunuşlarımı yapacağım. Şurayı da ben normal kalemle boyayayım. Böyle olur. İşte. Bir saniye. Son olarak da şuraya imzamı atıyorum. Şuraya imzamı da attım. Bir değişik oldu imzam. Bayağı küçük yerim vardı. Oldu. Şimdi ben bunu ağzını açayım. Arkadaşlar şimdi poşet alıp geleceğim. O yüzden poşet alıp geleceğim şimdi. Sen arkadaşlar merhaba de. Merhaba demeyi çünkü.
Merhaba.
Ben poşet alıp geleceğim.
Hı hı. Ne güzel yapmış değil mi arkadaşlar?
Geri geldim.
Squishy'lerimizi gördü mü onlar?
Hayır, göstermedim. Getir görsünler.
Hayır.
Şöyle bir poşet aldım.
Ben gösterdim bunu. Arkadaşlara.
Ben bunu gösterdim. Diğerlerini göstermedim.
Hı hı. Ama gerçekten çok güzel yapmışsın.
Bunu koyuyorum. Arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar benim ablam çünkü çok yetenekli.
Evet, koyduk. Şimdi şunu da koyalım.
Arkadaşlar bildiğiniz sıkıyorsunuz, çok rahatlatıyor. Sinirlerinizi bile alır yani. Siz de yapın bence.
Bizde öyle, ben mesela bazen her zaman sinirleniyorum.
Evet, birazcık ablamı sinirlendiriyorum ben.
Şöyle ortadan ikiye koyacağım, yoksa bu yırtılır.
Niye götürüyor?
Bu yırtılır çünkü şey olmuyor, böyle tam sıkılmalık olmuyor.
Aynen. Ama çok güzel oluyor yani, sinirinizi alıyor. Elinizi yumuşla.
Bütün siniri alıyor, gideriyor yani.
Hı hı.
Onu demek istiyorum.
Biz o yüzden bir sürü yaptık. Hatta ablam şeyli de bile yaptı, kalple.
Yani.
Küçük de yaptı.
Aa, dedem arıyor. Arkadaşlar böyle benim kendi telefonum var. O annemin telefonunu çaldı.
Selam, ben de.
Normalde benim kendi telefonum var. O da bu telefon.
Çekiyor hem de rengi kıpkırmızı.
Evet, kılıfı kırmızı.
Karpuza benziyor, çileğe benziyor. Ne güzel olmadı mı? Dur ben gireyim.
Arkadaşlar çok tatlı oldu. Şimdi ben şunları bir kalemliğime falan koyayım. Şeyime. Arkadaşlar bu arada ben 3. sınıfa gidiyorum. Ve sınıfın E şubesi. 3E. Ubeydi Gazi'ye gidiyorum. <laughs> Ya onu da söylemeyeyim.
Aa,
Bilmiyorum. Böyle oldu arkadaşlar.
anne.
Tatlı. Bastırınca mükemmel oluyor. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.